Çıktım şimdi metroya doğru gidiyorum. Oh. Hava çok güzel. Ve bugün iyi olacak gibi gözüküyor. Bugün gece bile eksiye düşmeyecek. Sıfırın altına düşmüyor. En fazla 1 derece gösteriyor. Saat gece işte 0, 1, 2 gibi en fazla 1 dereceye düşüyor. Bu yüzden dolayı saat 8'den sonra bile belki gezerim. Bilmiyorum. Biliyorsunuz zaten siz de buraları. 2 gündür falan buradayız. Şimdi hostelden çıktık. İleride solda metro var bizim. Ondan önce bir markete girip bir şey mi alsam ya? Bir tık açım. Saat bu arada şu an 11. Ha, bugün ne yapacağımızdan bahsedeceğim. Şimdi ilk önce bir tane o sonunda dediğim şeye gideceğim. Orglu kiliseye. Kilise orgu var içinde o kilisenin. Oraya gideceğim. Ardından Rusya'da döviz nasıl bozdurulur, Rusya'da nasıl para çevrilir onu göstereceğim. Burada para sadece bankadan çevriliyor. Siberbank mı? Ne öyle bir bank, bir de VTB mi? Ne öyle bir bank var ama en çok Siberbank var burada. Ben de oradan şey yapacağım. Bozduracağım doları. Sonra orada para bozdurduktan sonra da işte Rusya'da da ne kadar para lazım olur? Nasıl olur? Neye ne kadar para gider? Falan filan diye. Sonra dövizi kaça bozuyorlar falan filan diye bilgi vereceğim. Şimdi metromuz burada. Ulan gireceğim de alabileceğim bir şey de yok ya. Burada poğaça moğaça da satılmıyor ya. Neyse bir gidelim bakalım orada. Kilisenin orada vardır herhalde bir şeyler ya. Orada yeriz. Ve yine o ses. Suharevskaya. Ayakkabıları bir silmem lazım ya. Leş gibi oldular. Şunlara bak.
Пруды и Сретенский бульвар.
Şimdi bence durakları siz de az çok tanıdınız. Buradan Akhotnirad'a gideceğiz. Orada ineceğiz. Gideceğimiz kilise de orada. Oradan indikten sonra bir 5-6 dakika yürüyeceğiz. Ben 2-3 dakikada yürürüm. 500 metre falan. Sonra da varacağız.
Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Лубянка. Будь.
Şimdi ileri doğru yürüyorum. Çünkü Yandex Maps bana diyor ki ileri doğru, yani ilk vagona bin diyor. İlk vagona bin diyor çünkü diyor senin çıkacağın kapı diyor ilk vagonun için daha yakın diyor. Manyak büyük bir metro sistemi olduğu için, bizim çıkışa daha yakın olduğu için ilk başlardaki vagonda daha az yürüsün diyor. Ben de şimdi kalabalığın içinde yürümemek için metroda yürüyerek ilk vagona doğru gidiyorum. Evet, geldim.
Станция Лубянка. Переход на станцию Кузнецкий мост.
Kaptan burada.
О подозрительных предметах сообщайте машинисту.
Kapıyı çalayım mı? Abi çok az turist var ya. Yani burada ben harbiden çok az turist görüyorum. Genelde hep burada yerli insanlar var. Metroda olsun, turistik yerlerde olsun, normal sokaklarda olsun. Çok az şey var. Ahotni Rod'dan çıkıyoruz şimdi. 2 numaralı çıkıştan. Oy, çıkar çıkmaz. Şunun duvarlarına bakın ya. Şuraya bakın. Tamam. Evet, yine Moskova'nın farklı bir mahallesine geldik. Şu an Moskova'nın haritadan baktığınızda merkezinin sol tarafındayız. Bizim hostel üst tarafında, Kızıl Meydan tam ortasında. Kızıl Meydan aslında tam ortası değil, ortasının hafif sol üstünde kalıyor. Da ben şu an bu tarafa yürüyorum da bir dakika şeye bakacağım. Acaba nerede diye. Oğlum şurada bir yapı var ya, çok güzel. Durun bir bakalım. Bu arada doğru yürüyormuşum. Bizim kilise buradan ileriden git diyor, sola dön diyor. Arkadaki o büyük yapı da tahmin edin neymiş? Alışveriş merkeziymiş. Şimdi bizim o dediğimiz orklu kiliseye gidiyoruz. Abi inşallah çaldırırlar ya. Ya da inşallah kimse olmaz da ben çalarım tek başıma. Çok istiyorum ya o aleti çalmayı. Manyak istiyorum. İnşallah çalabilirim. Hadi bakalım. Aha, bir tane markete denk geldim. Bakalım bakalım burada bir şey var mı? İçerisi mis gibi kokuyor. Kahve kokuyor. Of, bakın burada çok güzel viski çeşitleri var. Oo, Japon cini bile var. İrlanda cini bile var. Ama biz viskilere bakalım. Mesela burada Jägermeister. 70'lik 1990 rubleymiş. Hadi alkol şeyinin devamı olsun bu. Chivas.
70'lik 4590, 12 yıllık olanı ruble. Glenmorangie 6190, 70'lik. Glenfiddich 6990. Oha, çok iyi. Fiyat farkı çok az var. Normalde bu çok daha iyi bir viski. The Balvenie. Bu da iyi bir viski. 9990. Aberlour 8690. Aha, Monkey Shoulder ne kadarmış acaba? Bizim Türkiye'de bu kaç lira? 1000 lira mı ne? 1200 lira mı? 4590. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Bushmills. Aa, ben bundan almıştım bir kere. Çok ucuzdu. 2190. Burada da ucuz. Hennessy VC'si 5990. VSOP'u 8000. Ama şişesi bizimkinden farklı, Türkiye'dekinden. Bu aynı da VSOP'unki farklıymış. Bu daha güzelmiş. Daha zarif, hoş duruyor. Burada benim hiç sevmediğim şaraplar maraplar var işte. Burada ikilikler var. Lan ikilik de mi varmış? Birlik de var, ikilik de var. Bizim Türkiye'de en çok gidenlerden Black Label 3290 ruble 70'lik, Red Label 1790 ruble, Aperol 1499, Baileys 2590 ruble 70'lik. Of, Beluga. Beluga. İyi bir vodka. 1490 rubleymiş. 70'liği. Çok iyi fiyat ya. Nasıl ya? Nasıl bu kadar ucuz oluyor? Allah Allah. Çok tuhaf. Acaba Rusya'dayız diye mi bu kadar ucuz? Bu çünkü çok çok iyi bir vodka bu. Şunun şişesinin güzelliğine bakın. Çok iyi yapmışlar. Bunu buradan böyle görüyorsunuz. Çok iyi. Bakın mesela burada da böyle şu çikolatalıymış. Şurada da fıstıklı varmış. Şu da fıstıklıymış. Böyle boş kruvasan da var. 168 ruble. Fiyatları da böyle bu arada. Fıstıklı 200, diğeri 250. Şurada da sandviçler var ama alasım yok. Şimdi domuz momuz çıkar anasını satayım. Bu arada marketlerin içinde genel olarak Rusya'da böyle kafe gibi yerler var. Abi çok çeşit var ama hiç yani almak istediğim bir şey yok ya. Bu neymiş? Tam sava sava da bu da yenmez ki. Ya şöyle tavuklu bir şey yok mu ya? Tavuklu, mavuklu. Ya etli şeylere hiç bulaşasım gelmiyor. Peynirli de alasım gelmiyor. Ne bileyim şimdi. Domuz peyniri var mı bilmiyorum ama belki domuz peyniri olur. Bu arada bakın böyle şeyler çok çeşitli burada ya. Böyle şeylere niyeyse çok önem veriyorlar. Şunlara bakın, çeşit çeşit tatlı. Aa, burada böyle bir makine var. Üstünde portakal var. Aa, portakal mı sıkıyor? Çok iyi. Bakın buradan şişe alıyorsunuz. Sonra da buradan portakal sıkıyorsunuz. Ama şu an canım portakal suyu çekti. Tabii buradan almam, oradan yapmam ben şimdi. Uğraşamam. <clears throat> Şimdi gidip şuradan bir tane portakal suyu alayım. O kadar çok şey dikkatimi çekiyor ki çok vakit kaybediyorum ya. Çok fazla şey çok dikkatimi çekiyor. O yüzden çok vaktim gidiyor. Oha, bu ne? Çok ucuz. Bari bundan alalım ya da. Vişneli alayım ya. Ben vişne severim. Hem de bu daha soğukmuş.
Böyle bir şey alacağım. Bir tane de su alayım ya. Susarım şimdi ben. Bir tane de su aldım. Şundan aldım. Bir tane de şundan aldım. Aldım. 333 ruble mi ne tuttu? Ama yer yok. Lan yağmur havası var. İnşallah yağmur yağmaz. Yer bulamadım, bu ağaçların şeyine oturdum. Yerine. Şöyle. Bunu yarım içtim. Bunu da yarısını bıraktım. Çok şekerli ya. Sabah sabah. Başka da bir şey yoktu. Ne yapayım, bunu aldım. Neyse şimdi o dediğim kiliseye gidiyoruz.